Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası çalışmalarını Nisan ayında da yoğun bir şekilde sürdürdü. İşte son meclis toplantısından bugüne öne çıkan MATSO'nun faaliyetlerinden bazıları. Geçtiğimiz ay protokolü imzalanan Manavgat MATSO Turizm Fakültesi uygulama projeleri Akdeniz Üniversitesi Yapı İşleri Başkanlığı tarafından onaylandı. MATSO onayın ardından inşaat ruhsatı için Manavgat Belediyesi'ne müracaat etti. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası ruhsatı alır almaz ihaleyle ilgili çalışmaları başlatarak önümüzdeki ay içerisinde fakültenin temelini atmayı hedefliyor. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Manavgat'ın sorunlarını Antalya Valisi Muammer Türker'e iletti. Göreve gelmesinin ardından ilçemizi ilk kez ziyaret eden Antalya Valisi Muammer Türker'in Manavgat esnafına yönelik ziyaretinde MATSO adına Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Boztaş kendisine refakat etti. Başkan Boztaş, Vali Muammer Türker'e Manavgat'ın sorunlarını ileterek raporlar sundu. Manavgat'ın yöresel ürünlerinden oluşan hediye paketi takdim etti. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Manavgat'ın sorunlarını başkente, devletin zirvesine taşıdı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nde 8 Nisan Çarşamba günü gerçekleştirilen 8. Ticaret ve Sanayi Şurası'nda Bölge Ticaret ve Sanayi Odaları olarak Başbakan Ahmet Davutoğlu'na bizzat ve Turizm Bakanlığı'na Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği aracılığı ile bölge sorunları ile ilgili dosya sunuldu. İşte o dosyada öne çıkan gündem başlıkları. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası'nın faaliyetleri ana muhalefetin de yakın takibinde. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu tarafından Antalya Ramada Otel'de düzenlenen sanayici ve iş adamları toplantısına davet edilen MATSO Başkanı Ahmet Boztaş, ülke ve Manavgat ekonomisine yönelik bir konuşma gerçekleştirdi. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Antalya'nın zirvesinde. Antalya Ticaret ve Sanayi Odası ve Antalya Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle düzenlenen Antalya Zirvesi toplantısı Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Menderes Türel ve Antalya genelinde bulunan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği üyesi odaların katılımıyla gerçekleşti. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ahmet Boztaş zirveye Manavgat'ı taşıdı. Başkan Boztaş, 2005 yılında hükümetin gündeme aldığı Taşağıl'dan Akseki'ye kadar uzanan bölgeyi kapsayan Oymapınar Alternatif Turizm Alanı'nın yeniden revize edilerek yatırımcıya açılmasının gerektiğini dile getirdi.
Boztaş, turizm merkezlerinden ilçe merkezlerine olan ulaşımın revize edilerek düzenlenmesi, C plaka, altyapı sorunlarının çözülmesi, organize sanayi bölgesi ve Kuzey Çevre Yolu projesinin hayata geçirilmesi gibi Manavgat için hayati öneme sahip gündemlerin altını çizdi. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası tarafından hazırlıkları tamamlanarak turizme kazandırmak amacıyla 17 Nisan 2015 tarihinde Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı'na MASTOB, MASİAD, TÜRSAB ve Ahmetler Köyü Kültür ve Dayanışma Derneği ile birlikte ortaklaşa olarak Ahmetler Köyü Mağarası projesi için başvuruda bulunuldu. MATSO Yönetim Kurulu konuyla ilgili Ahmetler Köyü'ne giderek yerinde incelemelerde bulundu. Akdeniz Üniversitesi Manavgat Meslek Yüksekokulu ve Proanaliz Laboratuvarları ve MATSO İşbirliği 1. Ulusal Turizm ve Mikrobiyal Gıda Güvenliği Kongresi organize edildi. Kongrenin açılışına katılan MATSO Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hüseyin Güneş, kongre katılımcılarına Manavgat'ın yöresel ürünlerinden oluşan hediye paketi takdim etti. Birçok bilim adamının katıldığı kongre 3 gün sürdü. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası son 6 ayda yeni kayıt yaptıran üyelerine yönelik tanışma ve kaynaşma toplantılarını sürdürdü. Kahvaltıda bir araya gelen üyelere oda yapısı ve çalışmalar hakkında bilgiler verildi. Belçika'nın Gent şehrinde 6-8 Mart tarihlerinde gerçekleşen Emlak Fuarı Manavgat tanıtım toplantısında tatil kazanan talihliler Manavgat'ta tatil yapmaya başladı ve o talihliler MATSO Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Boztaş'a teşekkür ziyaretinde bulundu. Yönetim Kurulu toplantı salonunda ağırlanan talihlilere Başkan Boztaş, ilçe ile ilgili bilgiler vererek Manavgat'ın yöresel ürünlerini hediye etti. Göreve geldiği Şubat ayında MATSO yönetimi tarafından ziyaret edilen Manavgat Devlet Hastanesi Başhekimi Doktor Mehmet Çınar, MATSO Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Boztaş'ı makamında ziyaret ederek iadeyi ziyarette bulundu. Nisan ayında bir diğer önemli iadeyi ziyarette bulunan kişi ise Manavgat Garnizon Komutanı Jandarma Albay Enver Sungur oldu. Antalya Genç Girişimciler ve Kadın Girişimciler Kurulu Manavgat üyelerinin organizasyonu ve MATSO'nun destekleriyle Türkiye'nin kişisel gelişim ve koçluk alanında en çok tanınan yaşam koçlarından biri olan Hakan Mengüç, MATSO çok amaçlı toplantı salonunda seminer verdi. Salonun tamamının dolduğu ve birçok katılımcının ayakta izlediği seminerde Mengüç, pozitif düşünme ve stres yönetimini anlattı.
Türk Hava Yolları Antalya Bölge Müdürü Ömer Durna'nın da kişisel iletişim ve motivasyonla ilgili bilgiler verdiği seminerde şair Uğur Gökbulut da şiir okudu. Seminer sonunda Mengüç ve Durna'ya MATSO plaketi ve Manavgat'ın yöresel ürünlerinden oluşan hediye paketi takdim edildi. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nde 1-2 Mayıs tarihlerinde bu yıl 71.si gerçekleşecek olan Mali Genel Kurulu'nda Manavgat Tanıtım Standı açıyor. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği İkiz Kulelerinin bahçesinde gerçekleşecek tanıtımda ilçemizi tanıtan görseller ve yöresel ürünler yer alacak. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Manavgat'ı ulusal medyada tanıtmayı sürdürüyor. Geçtiğimiz aylarda TRT1'de yayınlanan Gezelim Görelim programına 14 Mart'ta ilçemizi tanıttıran MATSO, bu kez de Star TV'de yayınlanan Vahe ile Evdeki Mutluluk programı 4-8 Mayıs tarihlerinde Matso'nun organizasyonu ile Manavgat'ın tarihi ve turistik yerleri ile damak tatlarını Türkiye vitrinine taşıyacak. 15 yıldır yayınlanan program 81 ilde her hafta ülkenin farklı bir iline gidip şehrin tarihi, kültürel özelliklerini, yöresel lezzetlerini tanıtıyor ve o ilde bir ailenin evini baştan aşağı yeniliyor. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası'nın yoğun faaliyetleri Nisan ayında da ulusal ve yerel basın tarafından yakından takip edildi.